Kanalımdaki herkese merhabalar. Bugün yine ağırlıklı ortalama çalışmalarından altı yüz elli günlük E M A'ya bakacağız. E M A'da hisse senedi değil Bitcoin'e bakacağız. Bitcoin'deki özellikle fark ettiğim bir noktanın sizlerle paylaşımını şimdi yapacağım. Birlikte grafiğini inceleyelim. altı yüz elli günlük ağırlıklı ortalamalarda şirketlere bakarken bir ağırlıklı ortalamanın Bitcoin'e uyarlanmasını çektim şimdi. Burada farklı noktalar dikkati çekiyor. Bunlardan birincisi iki bin yirmi iki savaş döneminin olduğu bu süreç. Burası Rusya Savaşı. iki bin yirmi ikide bu süreçten sonra altı yüz elli günlük ağırlıklı ortalamada dinlemediler. Hızlı bir şekilde bin günlük turuncuyla belli olan bin beş yüz günlük ve altına aldılar. Sanki burada mal toplamış gibi Bitcoin'deki sürecin bir kesişim yerini fark ettim. Şimdi tam da burası, o da İsrail Savaşı. İki savaş arasındaki yaşananlar ekranda görünüyor. Daha önceki savaş başlangıcında Rusya Savaşı'ndan sonra mal toplama bölgesinde milletin elinden Bitcoin'lerini alıp İsrail Savaşı'ndan sonra da hızlı bir şekilde böyle yukarıya almışlar. Özellikle yüz yirmi bin doların üzerine alınmış. yirmi dört yirmi beş bin dolar gibi seviyeden sonra da hızlı bir şekilde yüz yirmi bin dolara aldılar. Şimdi yine kritik bir noktaya tekrar altı yüz elli günlük bölümüne geri getirdiler bu grafiği. O yüzden yakın dönemde Fed kararı da var. Bu Fed kararı sonrasında neler yaşanır, ne olur, ne biter, bizleri nasıl bir süreç bekliyor bunu da muhtemelen yakın dönemde göreceğiz. Çünkü Fed kararının olduğu yer yine altı yüz elli günlük bölümüne denk getirdiler. Tekrar mal toplama bölümü gibi Rusya Savaşı'ndan olduğu gibi bir süreç yaşatacak olurlarsa aşağıda kırk dokuz bin dolarlara kadar alt seviyeler duruyor. İnsaflı davranırlarsa bin günlük ağırlıklı ortalama altmış yedi bin dolar, bin beş yüzlük ağırlıklı ortalama elli beş bin dolar, iki bin günlük ağırlıklı ortalama ise kırk dokuz bin dolar gibi seviyeler görünüyor. Belki de buradan Pozitif haberlerle de daha önceki zirvelerini ve sonrasındaki formasyonlarını deneyebilir. Ama iki savaş arasında mal toplayıp ardından yirmi dört bin dolardan hemen hemen beş x getiriye ulaşıp ardından yine kritik bir döneme Bitcoin'i getirmişler. Bilginiz olsun. Kanalımda altı yüz elli günlük ağırlıklı ortalama anlattığım için hisse senetleri bakarken böyle bir hikaye kendi kendine mi oluşmuş acaba diye dikkatimi çekti. Sizler de bu konuda yatırımcılar olan varsa Bitcoin'in hem alt taraf için hem yukarı yönlü için takipte kalmanız, süreci yaşamanız gerekiyor. Asla al sat tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.